Evet arkadaşlar, yerli lepisteslerimiz geldi. 1000 adet. Şöyle güzelce hemen bir salım gerçekleştirelim. Daha devam ediyoruz arkadaşlar. Devam daha var. Böyle bir borcaman alalım. Tekrar şuradan bir salım gerçekleştirelim arkadaşlar. Oh, oh, oh. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Maşallah. Nerede büyüdünüz arkadaş? Heh. Evet arkadaşlar, renk renk, çeşit çeşit dişili erkekli lepisteslerimiz gelmiştir arkadaşlar. Bunlar yerli lepistes arkadaşlar. Yani cins lepistes diyorsunuz ya. Vallahi bunlar da harika yani, bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor bunlar da. Her renk var. Arkadaşlar, toptan düşünen arkadaşlar olursa 100 adet üzeri, 100 adet üzeri toplu fiyattan vereceğim. 100 adet üzeri çok uygun fiyatlara vereceğim. Ulaşırsanız sevinirim. Yardımcı oluruz arkadaşlar. En az alım toptan 100 adet arkadaşlar. En az alımımız 100 adet. Şu anda 1000 adet lepistesimiz gelmiştir şuralara. Elimize ulaşmıştır. Bu şekilde. Böyle yapayım ben. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, dalgalanmadan dolayı.